Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Kıymetli kardeşlerim, Beraat Gecesi namazını tarif etmeye gayret edeceğiz. İnşallah Rabbim şimdiden cümlemize bu namazı en güzel şekilde kılmayı nasibi müyesser eylesin. Amin. Beraat Gecesi namazını ne zaman kılacağız? 17 Mart Perşembe akşamından sonra, akşam namazından sonra başlayabilirsin. Yatsıdan sonra devam edebilirsin. Ta imsak vaktine kadar. Velev ki Mahmud Efendi Hazretlerimiz geceden yetiştiremezse ve cealel leyle ve nehara hilfeten limen erade en yezekkara ev erade şukura. Geceyi gündüze halife yapmış Mevla Teala ayet-i kerimede buyuruyor. Gece yapamadıklarınızı gündüz, gündüz yapamadıklarınızı gece yaparsınız diye. Geceden yetiştiremezseniz gündüzden de yardım alıp cuma günü kalan tarafını devam edersiniz. Çünkü bu namaz uzun bir namaz. Müjdeleri çok bir namaz. Hepimizin de kılabileceği kadar kolay bir namaz. Yani İhlas sureleriyle olması hasebiyle farklı sureler yok. Bu namazı kılmaya gayret edelim kıymetli kardeşlerim. Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Ali Efendimiz an Ali İbni Ebi Talib radıyallahu anh'tan rivayet ediliyor. Ali Nebi sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Ya Ali, ey Ali, men salla mi'ete rek'atin, kim 100 rekat nafile namaz kılarsa, 100 rekat. Fi leyletin nisfi Şaban, Şaban'ın yarı gecesinde, 15. gecesinde, yani Perşembe akşamlar namazlarından sonra artık Beraat gecesi girmiş oluyor. Beraat gecesi işte dediğim gibi akşamdan sonra, yatsıdan sonra sabaha kadar, yani imsaka kadar, imsaktan sonra sabah namazından sonra işrak vakti giriyor. Ondan sonra geri kalan, yani en makbulü cuma gecesinde bitirmektir 100 rekatı. Ama oldu ya yetiştiremedin, o zaman gününden de yardım alınabilir buyuruluyor. Kim Şaban'ın yarı gecesinde 100 rekat kılarsa, yakra'u fî kulli rek'atin bi fatihatil kitab, her rekatta Fatiha-i Şerif okuyacak. Şimdi kıymetli kardeşlerim, niyet ettim Allah'ım senin rızan için Beraat gecesi namazını kılmaya. Bir kere niyet ediyorsun. Şimdi bu namazı iki rekatta bir selam vererek kılıyoruz. Gece namazları iki rekat eftal olan. Yani dörtte kılabilirsin. Dört dörtte kılabilirsin ama eftal olan iki iki kılmaktır. Şimdi bir kere niyet ettim. Her iki rekatta bir niyet etmeme gerek var mı? Yoktur. Eğer ki arada konuşmamaya gayret edelim ama bir konuşmak icap etti, bir şey oldu. Konuşma olursa tekrar bir niyet yapılır. Ancak aralarda konuşma falan olmadığı zaman bir kere niyet etmekle beraber devamlı kılabiliriz kıymetli kardeşlerim.
Niyet ettim Allah'ım senin rızan için Berat gecesi namazını kılmaya diye niyet ettik. Tekbirimizi aldık. Subhanekemizi okuduk. Euzu besmelemizi çektik. Fatiha'mızı okuduk. Ondan sonra buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem ve kul huvallahu ehad aşra merratin, 10 defada İhlas-ı Şerif okuyacağız. Her rekatta. 100 rekatta 1000 ihlas yapar. 1000 ihlas okuyan canını cehennemden satın alır kıymetli kardeşlerim. Yani senede bir keredir bu namaz. Bunu kılmaya gayret edelim. Yani bir 3 saat kadar falan sürüyor ama şimdi geceler uzun. Geceler uzun. İnşallah Rabbim vakitlerimize bereket versin de bu namazı kılalım. Kıymetli kardeşlerim. Evet, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle devam ediyor. Kim bu namazı bu şekilde kılarsa her rekatta 10 ihlas. İhlasların arasında besmele yok. Direkt sırayla okunuyor. Namazın dışında olsa besmele var ama namazın içinde besmele Hanefi mezhebinde okumuyoruz. Evet, ey Ali, hangi bir kul bu namazları kılarsa Allahu Teala onun için o gece istediği her hacetini yerine getirir. Bu salatül hayır, hayır namazı buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Yani tabiinler, geçmiş büyüklerimiz, efendim ulema efendilerimiz salatül hayır diye, hayır namazı diye bunu adlandırmışlar. Efendim kim bu namazı kılarsa Allahu Teala onun için ne isteği varsa, ne haceti varsa, ne derdi, ne sıkıntısı varsa. Soruldu ki ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, eğer Allahu Teala onu şaki, imansız ölecek bir bedbaht olarak yazdıysa, said yani imanlı ölecek bahtiyar kullarına çevirir mi? Buyurdular. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki ey Ali, beni hakla gönderen Allahu Teala'ya yemin ederim ki Levh-i Mahfuz'da falan oğlu falan şaki olarak yaratıldı. Şaki yani imansız ölecek demek. Ama Allahu Teala bu hükmü sildi ve onu saide döndürdü diye yazılmıştır. Yani yemhullahu ma yeşâ ve yusbit. Allah dilediğini siler, dilediğini sabit bırakır. Eğer ki bu namazı kılar, iman selamet içinde dua ederse, yani bu namaz bedbahtlara efendim nasip olmaz. Bu namaz saidlere nasip olur demektir. Yani o hüküm öyle bile olmuş olsa Allahu Teala bu kul, hani askıdaki yazıda şaki olarak yazıyordu. Efendim bununla alakalı bir videoda yapmıştık geçenlerde. Yani şaki olarak yazıyordu ama bu namazı kıldı. Eski hükümde o saiddi zaten ama bu namaza bağlıydı. Bu namazı kılarsa saitlere dönecekti. Bu namazı kılması hasebiyle Allahu Teala şakiliği, kötülüğü sildi. Onu saitler defterine kaydeyledi demektir.
Allahu Teala bu namazı kılan kuluna 70 bin melek gönderir ki bir dahaki sene başına kadar onun sevaplarını yazarlar. Günahlarını silerler ve derecelerini yükseltirler. 70 bin melek bir dahaki sene Şaban 15'e kadar. Allahu Teala Adin cennetlerine 770 bin melek gönderir de onun için şehirler, köşkler bina ederler. Melekler, köşkler, cennet buradan donatılıyor kıymetli kardeşlerim. Köşkler, saraylar buralardan yapılıyor. Evet, hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağın duymadığı ağaçlar dikerler. Bu cennetlerin bir benzeri kullardan hiçbirinin kalbinden bile geçmez ki. Her bir cennette size tarifte bulunduğum şehirler, köşkler ve ağaçlar doludur. Yani kalbimizden bile düşünemeyiz bile. Öyle nimetler hazırlanmış. Eğer bu kişi bir dahaki seneye kadar ölürse şehit olarak ölür. Allahu Teala ona o gece okuduğu İhlas Suresinin her bir harfine mukabil 70 bin huri verir ki her bir hurinin bir erkek bir de dişi hizmetçisi bulunur. Her harfe. Ayrıca ona 70 bin gılman, 70 bin vildan, genç köleler, hizmetçiler, 70 bin efendim kethuda yani ciddi iş takipçisi ve 70 bin kapıcı verir. O gece İhlas okuyan herkese 70 şehit sevabı yazılır. Sen 1000 tane İhlas okuyacaksın hem de namazın içinde. Daha önce kıldığı ve daha sonra kılacağı tüm namazlar kabul edilir. Bu ne demek ya? Geçmişteki namazlarını da kabul ediyor. Kılacağın namazları da kabul ediyor. Bu çok büyük bir müjde. Anne babası cehennemde bile olsalar, onlara dua ederse, onlar da sağlıklarında Allahu Teala hiçbir şeyi şirk koşmamışlarsa, yani Müslüman olarak ölmüşlerse, Allahu Teala onları cehennemden çıkarır da böylece onlar cennete girerler. Anne babamıza nasıl bir faydamız oluyor görüyor musunuz? Müşrik değilse, kafir değilse, Müslüman ama günahkar cehenneme girmiş. O anne babanın çoluğu çocuğu bu namazı kılsa, anne babasına dua etse, onlar cehennemde bile olsa diyor Allahu Teala o duası bereketine, bu namaz bereketine, bin ihlas bereketine cehennemden çıkartır, cennete sokar. Beni hak peygamber gönderen Allahu Teala yemin ederim ki bu kişi cennetteki makamını Allahu Teala'nın yarattığı şekliyle görmedikçe yahut ona gösterilmedikçe dünyadan çıkmaz. Mutlaka ölüm anında sana cennetteki makamlarını, gidecek yerlerini gösteriyorlar. Sen onları seyrederken tereyağından kıl çeker gibi ruhunu teslim ediyorsun. Evet, beni hak peygamber gönderene kasem olsun ki Allahu Teala gece gündüzün 24 saatin her bir saatinde ona 70 bin melek gönderir ki ona selam verirler, onunla musafaha ederler ve sura üfürülünceye kadar ona dua ederler. 70 bin melek her saat başı geliyor, sana selam veriyor, musafaha ediyor, sana dua ediyor, sura üfürünceye kadar, kıyamet kopana kadar. Kıyamet günü en kıymetli ebrar meleklerle haşrolur. Allahu Teala yazıcı meleklerine Üzerinden sene geçinceye kadar bu kuluma hiçbir günah yazmayın ve onun için sevaplar yazın diye emir buyurur. Bir dahaki seneye kadar günah yapsan günahlar hemen yazılmıyor. 6 saat bekliyor soldaki melek. O 6 saat içinde Allah sana tevbe nasip edecek demektir. Ve tevbeni kabul edecek. Defterini tertemiz saklayacak ya. Bu ne büyük müjde. Yeter ki namazımız makbul olsun. Doğru düzgün kılalım. Efendim peşine eksiklerimiz için, noksanlarımız için ben kıldım böyle havalara girmeyelim. Kıldım ama ya Rabbi sana yakışır beceremedim. Eksik yapmışımdır, noksan yapmışımdır. Fazl-ı kereminle kabul et diye dua edelim Rabbimize Celle Celaluhu. Her kim namazı ve ahiret yurdunu niyet ederek bu namazı kılarsa, Allahu Teala rızası için bu namazı kılarsa, Allahu Teala ona gece kendi katından büyük bir nasip verir. Beraat gecesi, cehennemden beraatini verir, büyük nasip verir, cemalini verir. Celle şanu Celle Celaluhu. Allahu Teala Hazretleri bu namazı en güzel şekilde kılmayı cümlemize nasibi müyesser eylesin. 17 Mart Perşembe akşam namazlarından sonra başlıyor. Yatsıdan sonra gece imsa kadar kaç rekat kılabilirseniz kılın. Yetiştirebilirseniz çok iyi. Oturarak kılabilir miyim? Kılabilirsiniz kıymetli kardeşlerim. Yorgunsundur, ayağın ağrıyordur, dizin ağrıyordur. Efendim biraz oturarak, biraz ayakta kılabilirsiniz. Hepten oturarak kılabilirsiniz. Efendim kaç rekat kıldın? 60 rekat. 40 rekatını da cuma günü gündüzden ekleyebilirsin. Allahu Teala cuma gecesinde cümlemize kılmayı, tamamını kılmayı makbul bir şekilde efendim kılmayı cümlemize nasip eylesin. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.